Allah'ın belaları ya. Niye böyle şeyler koyuyorsun? Allah'ın belaları. Hani kalacağını zaten biliyorduk, tahmin ediyordum. Neye şey yapıyorduk ben onu anlamadım.
Söktürebilirim.
Hayır Arda, hayır. Bırak çocuklarımızı, bırak lütfen.
Lütfen Arda, onlar daha yeni doğdu. Onlara sakın zarar verme. Lütfen onlara zarar verme.
Yetiştim arkadaşlar, yetiştim, bekleyin. Vakit kaybetmeden hemen şuraya geçin siz.
Bak Kerem komiser, elimde kim var? Teslim ol bana.
Bekle alçak herif. Sana yapacaklarımı biliyorum ben. Arkadaşlar hemen kanala abone olursanız Arda çocukları bırakmak zorunda kalacak. Hemen abone olup ekrana çift tıklayın.
Ne? Like atmak mı? Kanala abone olmak mı? Sakın arkadaşlar bunu yapmayın. Bu benim zayıf noktam. Sakın kanala abone olmayın.
Hadi arkadaşlar hadi. Çok az kaldı. Ekrana çift tıklayın ve kanala abone olun. Hadi çocuklar. Hadi bunu başarabiliriz.
Hayır hayır.
Anne. Benim tarihimi de koysana şu siyah olanı. Şu siyah tarihimi de şuraya koysana. Tamam anne, dur ben koyayım. Anne, ne zaman koyacağız? Benim tarihimi.
Komiserim çok teşekkürler. Sizin sayenizde çocuklarımızı kurtardık.
Sizin sayenizde çocuklarımızı tekrardan kucağımıza aldık.
Hayır arkadaşlar, çocukları izleyiciler kurtardı. Onlara teşekkür edin.
Arkadaşlar abone olup like attığınız için çok teşekkür ederiz.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Çocuklar elimdeyken.